Kulelerin savaşı başlıyor.
Evet canlar, bugün kulemize saldırıya gelecekler ve biz askerlerimizi göndererek hepsini geri göndereceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi diyor ki bak senin diyor böyle kılıçlın var diyor. Karşı düşman askerler geldi diyor. Onlar diyor çap buraya koy diyor. Koydum. Koydum buraya da koydum. Bak adamlar bizim kulemizi yıkarken askerlerimiz geldi. Bu yeşil alan askerlerimizi koyacağımız yer. Bu düşman askerler geliyor saldırıyor, biz de askerlerimizi gönderiyoruz.
Bu maviler bizim değil mi?
Maviler bizim tabii ki. Biz kırmızıyı yenmeye çalışıyoruz.
Ha.
Zaten bu diyor ki bak sana öğretici bölümdesin şu an diyor. Rahat yenmemize izin verecek. Bizim askerlerimiz diyor ama istersen arka taraftan enerjin yettiği sürece asker gönderebiliyorsun.
Ee, çok iyi. Harika.
Yani tabii ki öğretici olduğu için rahat bir şekilde yendik canlar. Güzel.
Uhu.
Her bir kuleyi patlattığında da altın kazanıyorsun. Kendine yeni askerler alıyorsun. Daha zor rakiplerle yarışıyorsun. Buna öğretici hala devam ediyor. Sen bunu koyuyor, arkaya da diyor okçuları koy diyor.
Uuu, o artık
Ya biz zaten savaş ustası olduğumuz için biliyoruz dostum.
artık daha büyük bir kuleleri var ama.
Aynen aynen, kuleler de güçleniyor da bak ön tarafta mesela asker mi azaldı? Buraya koyacaksın. Sonra okçu mu göndereceğim? Buraya koyacaksın. Enerji bitince gönderemiyorsun ama öğretici olduğu için bunu da geçtik canlar. Hem oyunu da öğrenmiş olduk. Güzel oldu.
Ev.
Süper. Devam et dostum ikinci bölümden. Aa süper.
Aa, al diyor. <laughs> üç, iki, bir.
Şimdi açabiliyor muyuz?
Dur bekle bir sabret.
Ha tamam, saniyesi varmış.
<laughs>
Güzel. Aa bunların içinden kahraman çıkıyor ve bayağı para çıktı.
Evet. Ee, ama keşke daha güzel kahramanlar çıksa.
Süper. Şimdilik bunu yükseltelim de. Güzel, bunu yükselttik, iki K verdik canlar. Level iki oldu. Şimdi diyor sen tekrar savaşacaksın diyor. Savaşıp güzel askerler kazanabilirsin diyor ve gerçek oyuncular arıyor.
Hmm, çok iyi.
Hidayet geldi.
Türk oğlu.
Hayır ya öyle değil. Direkt saldırıyor. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır, ben var ya okçular üzerinden hareket edeceğim. Sürekli okçu çıkaracağım. Enerjini dikkatli kullan diyor. Şu anlık güzel canlar. Çünkü okçu ne kadar çoksa arkada damage o kadar fazladır diye düşünüyorum. Güzel.
Koşun koşun.
Bu adam engellemek için okçu bile çıkaramıyor. Bak başta çok asker çıkartmasının zararını görüyor.
Ya gördün mü?
Ben şu an arkaya yine okçu şey yapacağım. O şu an çok iyiyiz canlar.
Okçular işe yaramıyor ama. O kadar fazla arkadan çok atarsan olmaz.
Nasıl işe yaramıyor?
Öne de destek koyman lazım.
Okçunun damage'i daha fazla. Yine bir tane şey kazandık canlar. Bu asker çıkarttığımız o poşetten <laughs> kazandık. Güzel güzel.
Askeri poşetten çıkartıyorsan.
Ya ne yapacağım, bundan kazandık mı? Kazandık sanırım.
Tamam poşet aç.
Açtık. Aa direkt açıyoruz. Çok iyi. Güzel.
Oo, bu ne? Bizim kulemiz mi var artık?
Kendi kuleni güçlendiriyorsun sanırım burada da. Ya da kendine ev yapıyorsun yeni askerler alabilmek için.
Asker evi. Ordu evi gibi bir şey.
Aynen aynen. Bu ne?
<laughs> Oo.
Kendimize fil çıkarttık. Bir dakika, oyun çok hızlı ilerliyor canlar. Bir filimiz milimiz var. İleride ne olacak? Ejderhamız falan olursa şaşırmam yani.
Bu fil değil, bu mamut.
Tamam, mamut çıkarttık. Şurada okçuyu güçlendirelim. Bence okçu çok mantıklı. Ben hep okçu güçlendirmek istiyorum. Bir daha okçuyu güçlendir. Şeyin önemi yok.
Tam güzel.
Nasıl önemi yok ya?
Ya dostum okçu bak damage'i gösteriyorum. Bak bu on dokuz, on yedi vuracak tamam mı şimdi?
Ne?
on yedi.
Ne?
Ama bunun damage'ine bak on bir. Gördün mü?
Tamam işte bu önde.
Mamut'un damage'ine bak yüz.
Woohoo!
Tamam bir tane mamut yeter canlar. Gerisi okçu, artık ben normal asker falan çıkartmam. Taktiğim çok basit. Öne bir tane mamut koyuyorum. Arkaya da bir tane okçu koyuyorum. Bir sürü okçu koyuyorum.
Asker!
Asker hiç koymayacağım. Bak aa iki olmuş.
Bu ne?
O zaman bir buradan bir buradan. Biraz buradan biraz buradan. Tamam askere hiç gerek yok.
Al al bak.
Okçu olayı çözer.
Ama okçuları var. Mamut gidiyor.
Aa mamut gitti. Dur normal asker. Normal asker. Normal asker. Tamam tamam güzel güzel.
Ya ne oldu ne oldu?
Mamut çıkaracak zamanı şeyim yoktu. Güzel. Mamut dayanmadı.
Aa, gidene kadar dayanmadı. Ne oldu?
No yenileceğim mi?
Ya işte.
Ben buradan saldırıyorum ya. Gönder. Normal asker de gönder. Tamam mamutlar biraz damage atamadı. Bence tek bir yerden saldırmak daha mantıklı gibi geliyor canlar.
Ne oldu?
Çok emin değilim. Güzel. Okçularımız bayağı iş yapıyor da şeyim kalmadı. Normal askerden kalmadı. Bu iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş. Bu oyunu biliyormuş ama bizim taktiklerimiz daha iyi geldiği için rahat bir şekilde yenebildik.
Uhu! Bir poşet daha kazandım.
Bir poşet daha kazandık. Onun içinden inşallah daha güzel asker çıkar diye düşünüyorum canlar. Bak kuleyi yıkma aşamasında biraz daha çok askerimiz olsaydı iki yıldız alacaktık.
Uhu!
Süper. Bunlar ne çıkacak? Mamut bak.
Hı, bunlar güçlendi.
Mamut'u güçlendireyim de bak şimdi sen. Hatta ben mamuttan önce okçuyu güçlendireceğim canlar.
Hadi bakalım.
Biraz da evimi yapayım kalan kısımdan. Artık burayı geçtik. Birinci bölümü. Süper.
Evet. Arkayı da yaptık.
Bunları yaparken şey oğlum mancınık çıkarttık.
Ne oldu?
Şu an çok iyiyiz canlar.
Uhu!
Bayağı iyiyiz. Tamam ben anladım. Mancınık bayağı iş yapacak. Bunu da başlatalım. O da açılsın on beş dakika sonra. Mamut'u bir kere güçlendirelim tamam mı? Mamut işe yarayacak.
Tamam.
Mamut ve mancınık da şey yapabiliriz. Başka şu an güçlendirme yapamıyorum zaten. Bu ne?
Yapamıyoruz.
Hayır yapabiliyorum.
Oo, geliyor.
Para kazandık, yapabiliyoruz canlar.
Geliyoruz.
Şu an bunu güçlendirelim. Ama bence gerek yok. Direkt savaşa gidelim. Süper süper canlar. Bence şu an aşırı iyiyiz. Mancınığımız da var. Mancınık ama bence çok şey isteyecek ya. Enerjiyi çok istiyor onlar. Onun da mancınığı var.
Ne istiyor? Kaç istiyorsun? Kaç enerji istiyorsun?
Bence double enerji aldım. Double enerji daha çok işime yarayacak.
Evet.
Şu an hemen şuralardan iki tane mancınık. Önden üç tane mamut. Bir daha mancınık daha. Mancınıklar çok iş yapacağını düşünüyorum.
Ya hani asker? Hani?
Bak mancınıklar toplu toplu vuruyor. Askere falan gerek yok. Gönder mancınık gönder. Biz mancınık şeyiz. Yetmedi mi? Mamut gitti mamut gönder. Mancınık bitti mancınık gönder. Normal askere hiç gerek yok.
Ya böyle diyor diyor yeniliyor sonra ya.
Ya yeni çıkan askerlerden gönderiyor. Mancınıklar var ya bir tane atmasıyla mahvediyorlar. Tamam mı dostum? Ama bunlar var ya çok şey yaptı bak. Mamutlarım çok seri gidiyor.
Sıkıştılar.
Ama mancınıklar toplu toplu güzel indiriyor.
Sıkıştılar. Asker olmadan nasıl gideceksin ya?
Mancınık şuraya iki tane vursun yıkar dostum. İki tane vursun yıkar. Merak etme ben seri mamut çıkarıyorum.
Askerim yok.
Bu mancınıkları neyden sayıyorsun sen? Askerden say, nimetten saymıyorsun mancınıkları.
Nimetten saymıyor. Orada nimetten sayacağımız mamut var.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Mamut vuruyor sadece.
Mamut ve mancınıkla yendim sadece. Bak mancınıklar iki üç tane vurdu ama bundan sonra dengeli yapacağım. Çok haklısın.
Bak mesela şeyi çok alamadık. Evet.
Ya gördün mü? Hani para?
Ya bir tane mancınık mesela parayı biraz daha azaltacağım.
Ne oldu paranız?
Mesela ne yapabiliriz? Bir tane mancınık alabiliriz. Güzel güzel güçlendirmeler de yapacağız. Ne kadar güçlüyse o kadar iyi sonuçta askerlerim.
Evet.
Süper. Yeni evden de para kazandık canlar. Hmm, buraya yetmedi ama biraz sonra buradan da kazanırız. Mamutu güçlendirmek bence çok daha mantıklı. Buradan mancınığımı da güçlendireceğim de param kalmadı.
Yok mu alacağımız para?
Yani şu alacağımız para yok.
<laughs>
Ben direkt savaşa başlıyorum. Baksana dört level okçu falan da. Bunların level o kadar güçlü değil. Ya bu asker güçlendirmeye o kadar önem vermemiş. Şu an alamıyorum demiş birine. Ben şöyle yapacağım canlar.
Maalesef.
Biraz bundan göndereceğim. Arkaya bir tane... Aa sen diyor şey atabilirsin diyor özel güç. Buraya bir tane mamut koyacağım. Şuralara da bir sürü okçu göndereceğim. Ya okçularım da bayağı iş yapıyor sonuçta.
Başka kalmadı değil mi?
Ne kalmadı? Enerjim mi? Enerjim kalmadı.
E, enerji yok.
Çift enerji gönderemediğim için sıkıntı yaşıyorum. Ama ben şu an ay şeyi çok gönderdi. Bir anda gördün mü?
Saç.
Askerlerimi mahvetti.
Ya işte.
Ben şuraya bir taş göndereyim canlar. Hem kuleye vuralım aynı zamanda. Süper gidiyorum. Okçular.
Evet. Çıkartamıyor ve patlıyor.
Ya bu dengeli göndermek daha mantıklı oldu. Bak daha fazla para kazandık.
Oo.
Orayı da az daha dolduracaktık. Şu an güzel güzel canlar. Çünkü daha fazla para kazanmam lazım ki güçlendirme yapabileyim.
E o yüzden asker çıkartman lazım.
Evet. Yani şu okçuyu da güçlendirmek istiyorum. Neyse diğerlerini de güçlendirmek istiyorum. Fena da gitmiyoruz. Bak yeni asker almam için burayı tamamlamam lazımmış. Yeni asker gelecek burayı tamamlayınca.
Ne? Oo, tüfekli asker mi yoksa?
Aynen aynen burayı tamamlayınca geliyormuş onlar da canlar. Burada şu an şunun güçlendirmesini yapsam mı yapayım ya. Bundan da kullanıyoruz yani sonuçta.
Yap. Yani adamları sürüyorsun ön tarafa.
Adamlar aynen sürüyoruz bari güçlü olsunlar canlar. Süper süper, ben mantığı bayağı beğendim.
Bunlar da üç level.
Şu aynen. Şu an ekstra güç istemiyorum canlar. Taktik yapacağım. Gelsinler ya, bir gelmelerine izin vereceğim diyordum da şöyle arkadan bir mamut çıkarayım, tamam mı? Şu an bir gelsinler.
O mamut oraya gidene kadar.
İşte bekliyorum. Şu an bir şöyle vuracağım. Tamam mı? Şimdi şuraya şundan çıkaracağım. Ben okçunun çok olmasının çok büyük avantaj olduğunu düşünüyorum. Yani sen okçun ne kadar çok... Aa, hepsi gitti.
Al. Al sana okçu.
Okçuyu o zaman ayrı ayrı koymak gerekiyor. Bir yere koymamak gerekiyor.
Al sana okçu.
Şöyle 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 yapayım, güzel. Ya oradan da okçular geliyor.
Okçular birleşiyor ama.
Şuraya normal askerler çıkarayım. Süper. Yani dengeli göndermek gerekiyormuş. Bir yerden göndermemek gerekiyormuş. Şu an güzel canlar. Şuradan göndereceğim biraz.
Başka da bomba yok.
Bomba yok da okçularımız çok iyi seviyede. Baksana bayağı bir okçum oldu. Mamut da hala iyi seviyede. Şuraya biraz normal insan göndereceğim. Arkasına okçu göndermeye devam edeceğim. Şu an bence çok iyi seviyedeyiz canlar.
Aa, mamut ölmek üzere.
Mamut gitsin ya. Mamut önemli değil. Baksana okçularımız sayesinde burayı hemen indireceğiz.
Vay.
Hatta şuraya gel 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 gel.
Evet.
Süperiz ya.
Oo.
Süperiz. Burada çok güzel para kazandık. Güzel canlar. Bence mantığı da güzel çözdük oyunun. Buradan da aç dostum. Okçuyu tekrar güçlendirebileceğim.
Habire kulenin sağına soluna bir şey yapıyor.
Kuleyi yapıyorum da yeni asker açmaz çok zor olacak bizim için. Bak yeni asker açmaz için bayağı oynamamız gerekiyor canlar. Süper. Buradan tekrar okçuyu güçlendireceğim. Çünkü okçuya çok çalışıyoruz. Kaç oldu okçu? yirmi bir damage var.
yirmi bir.
Süper. Gönder dostum, yeni şeyler gelsin. beş levellik okçumuz var. Ben kolay kolay yenileceğimizi düşünmüyorum.
Dedi ve karşının hepsi beş.
yüz dörtmüş, hepsi beş. İşte bu yorabilir.
Hepsi beş. Gönder dedim. Al. Al gönderdiler.
Bir şey yapamıyorum. Bu ne? Ha, öğreticiymiş. Tamam, güzel.
Ah, yağmur yağdırıyor üstüne.
Tamam, süper canlar. Şöyle bir başlayalım. Şöyle arkadan bir okçu serisi yine. Okçu ne kadar fazlaysa o kadar iyi oluyor. Şuralardan şuralardan her yerden aynı anda gönderelim. Toplu saldırırsak daha iyi olacağız canlar. Ben de sana ok atacağım bir de. Sen esniyor musun?
Neyse.
Savaş sırasında esnenir mi ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ordunun komutanı kendine gel. beşinci seviye askerlerle şey yapıyoruz.
Ordunun komutanı ben miyim? Sözü dinlenmeyen komutan mı olur ya?
Dinliyorum ya seni, hepsinden gönder dedin.
Hayır.
Gönderiyorum. Bak yine yendik rahat bir şekilde.
Sen bu işi başarıyorsun. Ben de izliyorum.
Okçular çok iyi canlar. Baksana onu da kazandık. Şunu da kazandık.
<laughs> Çok iyi.
İnanılmaz para kazandık. Ben oyunu çok sevdim. Bakalım yeni bir şey çıkacak mı tekrardan?
Hayır.
Okçuyu biraz sonra bir daha güçlendireceğiz. Ama bunu alınca veriyor mu?
Ya hadi ver, ver ya. Ver ya.
Yeni askere hala açamıyoruz. Sadece güçlendirme yapabilirsin diyor. Canlar oyun çok tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.